Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 17 Şubat 2022 Perşembe. Merkez Bankası özel yayını ile karşınızdayım. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faizini tahmin ettiğim gibi %14'te sabit tuttu. Ocak ayında da benzer bir karar vermişti. En son indirim Aralık ayında %15'ten %14'e, %16'dan %14 indirim şeklinde olmuştu. Tabii Merkez Bankası'nın faizi sabit tutması, değiştirmesi, arttırması, azaltması başta döviz kurları olmak üzere borsayı, tahvil piyasasını, bütün piyasaları normalde etkiler. Ancak bugün bir ilk olduğu toplantı öncesi ve sonrası sessizliği birazdan anlatacağım ama ondan önce şu enflasyonla faiz arasındaki son ilişkiyi gösteren, makasın nasıl açıldığını gösteren grafiğimizi ekrana verelim. Merkez Bankası %14'te sabit tuttu. Enflasyon, tüketici fiyatları enflasyonu TÜFE, TÜİK'e göre Ocak ayı itibariyle, Ocak sonu itibariyle %48,69, %48,7, %50'nin eşiğinde. Şubat'ta bu daha da yukarıya çıkacak. Yani %50 civarı enflasyon en azından Ocak, Şubat, Mart aylarında olacak ki biz bunu beklentimiz %30-40 arasında bir beklentimiz vardı Ekim, Kasım aylarında. Hem dışarıda enerji fiyatlarının, petrol fiyatının artması hem de içeride fiyatlama davranışlarının, psikolojinin, enflasyonda en önemli unsur olan fiyatlama davranışlarındaki fiyatlar daha da yukarıya gidecek endişesiyle kontrolden çıkması ve daha çok enflasyonist bir ortamın oluşması, faiz indirimine piyasanın verdiği reaksiyon hepsi bir araya geldiğinde bakın bu grafikteki işte kırmızı çizgideki o %50'ye giden bir enflasyon Kasım ayından itibaren enflasyonun altında reel faizin eksi reel faize geçtiğimizi görüyoruz ki artık nereden baksak 25 puandan fazla artık 25 puan civarında bir eksi 2500 baz puanlık bir eksi faizle Merkez Bankası piyasaya diyor ki benim oranım budur. Tabii %14'te sabit tutması bu politikanın doğruluğu, isabet edip etmediğini değil, hükümetin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2022 yılı sonunda ya da 2023 yılı Mart ayında ya da vaktinde 2022-23 yılı Haziran ayında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi için ikinci bir yeni sistemde, partili Cumhurbaşkanlığı sisteminde ikinci seçim olacak. O seçime kadar belli ki faizi aşağıda tutmak ve bu eksi faizle şu an bu grafikten çıkarılacak sonuç gerçekten reel anlamda ister ihtiyaç kredileri %30'a çıktı, konut kredileri, kamu bankaları tabii %15-16 civarında talimatla konut kredisi veriyorlar ama onlar da bin bir dereden su getirerek adeta kredi vermemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Kağıt üzerinde tabii dışarıdan bakıldığında konut kredileri %15'e 16'ya doğru indi görünüyor ama gerçek faiz %25 civarında. Şimdi bu enflasyona göre, Ocak sonundaki enflasyona göre bu eksi faizle aslında şu an kredi alanlar negatif faiz ödüyorlar reel olarak. Dolayısıyla bu bir para basma, dolaylı bir para basma yöntemidir. Doğrudan banknot matbaasını çalıştırmak yerine eksi faizle piyasaya ucuz kredi, enflasyonun altında bir maliyetle bankalara kredi verdiriliyor. Bunun da müsebbibi Merkez Bankası'nın %14'e çeken Merkez Bankası'dır. Gümbür gümbür indirecekler hesap başka başlıklı videoda hem Ekim ayında hem Kasım hem Aralık ayındaki bununla ilgili videolarda hep şunun altını çizmiştim. Hükümet için, Erdoğan için iktisat politikası, para politikası, iktisat biliminin gerekleri, bunların hiçbir önemi yok. Merkez Bankası teamülleri, serbest piyasa, bunların hiçbir önemi kalmadı. O siyasi olarak kendi lehine olabilecek bir araç olarak görüyor Merkez Bankası'nın elindeki imkanları ve oradaki metodolojiyi. Şahap Kavcıoğlu da zaten geçen yıl 20 Mart 2020, geçen yıl 20 Mart'ta Naci Ağbal'ın yerine faizin %19'a çıktığı günün hemen akabinde Merkez Bankası Başkanlığı'na getirilmişti. Naci Ağbal da Kasım'da 5 ay koltukta oturamamıştı Naci Ağbal. O da %11,25'ten %19'a faizi çıkardığı için bu kadar kısa soluklu süreli kalabilmişti koltukta. Şimdi Şahap Kavcıoğlu aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan ne istiyorsa o çerçevede karar veriyor ve bunun işaretlerini Eylül ayında vermişti ve ben de bu çerçevede faiz yıl sonunda %14'e inebilir ve yıl sonu gelişmelerine bağlı olarak da Ocak-Şubat aylarında o seviyede kalıp pas geçilebilir demiştim. Şu an bu politika işliyor. Bu politikanın anlamı şu: bahar aylarında belki kısmi bir yine pas geçme olabilir ama imkan bulduğunda Merkez Bankası faizi yine indirecek ve ben bunu en geç yaz aylarına sakladığını bu faiz indirimlerinin tahmin ediyorum. %11 seviyesinin bile altına inebilir. Diyeceksiniz ki efendim bu enflasyonda nasıl iniyor? Enflasyon %50 iken %14'te nasıl oluyorsa ki yaz aylarından itibaren baz etkisi sebebiyle hele hele Ukrayna-Rusya krizi barışla sonuçlanır ve savaş çıkmazsa Türkiye'de turizm, inşaat ve tarımın da etkisiyle, ihracatın etkisiyle ve döviz endeksli mevduat hesaplarındaki biriken paraların da etkisiyle biz kurun daha da aşağıya düşmemesi için Merkez Bankası'na belki de faizi indirmesi için bir anlamda dört gözle piyasa faiz indirimini bekliyor hale gelebilir. Dolayısıyla bu grafiğin perde arkasındaki o siyasi tavrı, Merkez Bankası'na verilen talimatı 3-5 aydır olup biteni özetlemiş olduk. Peki bu politika faizi sabit de kalsa beklenti satın alınır, gerçekleştiğinde satılır kuralı niye işlemedi? Merkez Bankası faizi %14'te sabit tuttu. O dakikalarda ekrandayım. Ne dolarda ne de borsada herhangi bir oynama olmadı. Acaba Hazine Bakanı Nebati'nin politika faizini önemsizleştirdik çıkışının akabinde piyasalar gerçekten o noktaya mı geldi? Merkez Bankası'nın kararını önemsemeyen bir noktaya mı geldi? 2 aydır bu faiz oranlarında değişikliğe gidilmiyor. Bir reaksiyon olması lazımdı. Madem 18.62'deydi, 13.62'deydi dolar TL paritesi. Tamam, yanlış bir kararsa kur yukarı gitseydi. Doğru bir kararsa gevşeyip biraz daha aşağılara inseydi. İşte anlık grafiği verelim şimdi. Şu anda 13.57 seviyesinde dolar, 13.56 13.63 arasında gitti geldi. Dün dolar kurundaki bu mevcut tabloyu 13.30 45 ile 13.68 arasındaki tabloyu bir fırıldağa benzetmiştim. Doji formasyonunun ipuçları var burada demiştim. Bu tezimin arkasındayım. O fırıldak bugün orada yine nöbetçi satıcı bizim çocuklar beklediği için piyasada hiç oralı olmadı. Aslında piyasa dedi ki Merkez Bankası'na şoke edici bir cevaptı bu. Gerçekten hani özellikle dolarda bir hareket olması lazımdı. 13.62 idi, 13.62'de kaldı dakikalarca. Hatta yarım saat boyunca yatay seyretti. Euro 15.51'de kaldı. Sterlin 18.52, İsviçre frangı 14.78. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi hiç değişmedi.
10 yıllık hazine tahvil faizi %25'lere kadar çıkmıştı, hatırlayacaksınız. 20 Aralık ayında, şimdi %22'ye indi. 2 yıllık tahvil faizi şu anda ekrandan bakıyorum %21,07. Dolayısıyla tahvil faizleri iniyor. Gecelik fonlama maliyeti de %13'ün altına indi. Aslında Merkez Bankası'nın piyasayla eğer bir savaş varsa Merkez Bankası karşısında piyasanın aslında hem diz çöktüğünü hem de ne halin varsa gör, kendin pişir, kendin ye noktasına geldiğini gösteriyor bu. Bir anlamda sessiz bir protesto diyebiliriz bu olup bitenlere. 2 aydır pas geçen Merkez Bankası'na piyasanın verdiği bu cevap sıradan bir cevap değil. O açıdan bir dönüm noktası. Yatırımcıların bizim çocukların elinde oyuncağa dönen döviz kurlarından yana umudu kalmadığı anlamına geliyor bu. Dolar TL kurunda yukarı yönlü kalıcı bir hareket ihtimali azaldı. Bir sonraki slaytta bu notlarda var. Çünkü artık piyasa gerçekten yıldı. Yatırımcılar diyor ki yani Merkez Bankası'na göre karar alsak ertesi gün gece bir değişiklik oluyor. Son satırda dolar TL kuru da ifadesini dolar TL kuru da diye düzeltiyorum. Sürçülisanlar, gözümüzden kaçan tasih hataları için de tekrar özür diliyorum. Dolayısıyla burada Şahap Kavcıoğlu beklentilere cevap verdi. Bu arada Şahap Kavcıoğlu'nun istifa edeceği vesaire Nurettin Nebati ile küs olduğuna dair iddialar doğru değil. Son derece yani hem Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinde Erdoğan'ın önemli bir rol üstlendi. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın bir isim. Yeni Şafak gazetesinde Albayrak ailesine ait hükümete, AKP'ye yakın Yeni Şafak gazetesinde ekonomi yazıları yayımlanıyordu, makaleleri. Yerden yere vuruyordu ve sömürgecilik olarak, sömürgeciliğin uzantısı olarak değerlendiriyordu yüksek faizi. Her ne kadar indiremese de, tek haneye indiremese de, sıfırlayamasa da %19'dan 14'e indirdi. Tabii ki bunun bir maliyeti oldu. Ben bu maliyetin olacağını bile bile indirimin olacağını söyledim. Tabii ki bu bir tespitti ama buna rağmen o söylediklerim sanki hükümet yanlısı bir tavır içindeymişim gibi yorumlandı. Bunu böyle yorumlayanlara da artık ben onların vicdanına bırakıyorum. Tablo ortada, biz ne dersek diyelim, artık Türkiye'de serbest piyasanın hükmü kalmamıştır. Bugünkü Merkez Bankası kararı gösteriyor ki hibrit kur rejiminde resmiyette, kağıt üstünde piyasaya deklare edilen kur rejimi serbest dalgalı kur rejimidir. Ama pratikte reel olarak bunun uygulanış biçimi artık Merkez Bankası, hazine ne diyorsa, hatta BDDK üzerinden işte bu kredilere zorlanması, bu düşük faizli, eksi reel faizle ben enflasyonun %50 olduğu bir yerde banka niye eksi reel faizle kredi dağıtsın, para dağıtsın? Ama bu bir fonlama şeklidir.
Az evvel de belirttim, dolaylı bir para basma biçimidir ve hükümet bunu yapmaya devam edecek. Ama konjonktür önümüzdeki aylarda bu politikayı belirleyen hükümetin lehine olacak. Hükümetin lehine derken Türkiye'nin lehine olacak. Eğer zaman kazanmak için bu yapıldıysa ve sonrasında bu toparlanma olacaktıysa, Türkiye kazanacaksa pekala bu arada yaşananları da bu millet sineye çekebilir. Ancak sineye çekme derken şimdi Şahap Kavcıoğlu ekranda, bu arada ben sizden gelen bir iki notu da aktarayım, unutmayayım, sonra sitem ediyorsunuz. Esnafa %25 indirim yapılacak enerji elektrik tarifelerinde şu %180'e varan iş yerlerine yapılan elektrik zamlarından %25'i geri alınacak 1 Mart itibariyle. Meskenler için, sanayi için herhangi bir indirim düşünülmüyor. Dolayısıyla o kabarık faturaları ödemeye devam edeceğiz. Esnafı adına da onlar adına da bir nebze olsa sevindik. Bu arada akaryakıt bayilerinden çok mesaj geliyor. Kar marjları düştüğü için sabit bir kar oranı var. Eğer fiyat arttıkça o marj değiştirilmezse onların kar oranı düşüyor. Çok karmaşık bir hesap ama günün sonunda 2000 akaryakıt istasyonu eğer iki zam daha gelirse sermaye, işletme sermayesini tükettiği için zararı kapatmak için her an kapanabilir. Dolayısıyla burada ya kar marjı arttırılsın, %20'ye çıkarılsın. Şu anda LPG ve motorinde %6, benzinde %4 civarında bir karları var ama bu kardan bütün o giderlerini karşılaması, elektriği, işçiliği, kirası vesairesi. Dolayısıyla akaryakıt istasyonları sizin zannettiğinizin aksine bu dönemde bu kadar zamdan dolayı bol bol para kazanıyorlar diye düşünmeyin. Zarar ediyorlar ama gelin görün ki onların sendikaları, kuruluşları, çatı örgütleri bu konuda yeteri kadar ses çıkarmadığı için bu mağduriyete dair de bir tartışma olmuyor. En basit senaryoda KDV ÖTV'ye eklensin ve KDV kadar olan tutar bizim kar marjımıza verilsin. Dolayısıyla vatandaş açısından bir şey değişmeyecek. Devletin, maliyenin vergi gelirleri arasından bir şey değişmeyecek diyorlar. Ama gelin görün ki ben bu bütçe imkanları içerisinde böyle bir formüle ne kadar sıcak bakar hükümet çok ihtimal vermiyorum. Ben burada o mesajı onlar adına aktarmış olayım. Diğer tarafta şimdi altın bugün yukarı yönlü çok hızlı bir hareket yaptı. 1897 dolarda 10 spot altın için. Çünkü Rusya-Ukrayna krizi devam ediyor. Bu kriz devam ederken güvenli limana yöneliyor. Hem borsalardan Fed'in 15, 14, 15-16 Mart'ta faizi artıracağı ihtimali risk olarak satın alınıyor. Özellikle borsalarda, kripto paralarda bakın Bitcoin bugün 41 bin dolara indi. Ethereum 3 bin doların altına indi. Şimdi öyle olunca bu paralar şimdilik altın ve biraz da gümüşe yöneliyor ama altın Ukrayna krizi gelirse Bakın Covid-19 salgını esnasında 2020 yılında kırdığı rekoru, o 2084 dolar rekorunu kıracak. 2500-3000 dolar rakamları konuşuyor. Dikkat edin. Yani mumlar, evet satışlar boğa yeşil mumlara, kırmızı mumlar, dünkü doji formasyonunda aktardığım boğalarla ayıların savaşı devam etse de bu hala aslında ya 1850 dolar üzerinde, bakın 1830-1850 arasında tur atıyorlardı. Şimdi tansiyonun biraz daha yükseldiğini görünce 1850-1890 aralığına taşıdılar. 1910 dolar kritik, o geçildiğinde 1950 doları hedefleyecek. Dolayısıyla sepette altın olacak. Ağırlığı azaltmıyoruz. Savaş ihtimali ortadan kalkarsa görüyorsunuz Covid-19'da vaka sayıları arttığı halde ölüm, can kayıpları azalıyor ve bu yavaş yavaş pandemiden endemiye doğru dönüyor değerlendirmeleri var ki Covid-19 aşısını geliştiren BioNTech'in kurucusu Profesör Uğur Şahin, tablo o kadar artık vahim değil. Bu arada Omikron aşısını da geliştiremedik, gecikecek biraz dedi Uğur Şahin. Ülkeler tedbirleri birer birer kaldırıyor. Dolayısıyla hani bu yaz yeri gelmişken söyleyeyim, turizm sektörümüze göz bebeğimiz gibi bakalım. Şu 2 yılda çıkılamayan tatiller, tatile çıkamayan insanlar için mevcut kur çok da aşağıya gitmezse, o yüzden kurun ben çok da aşağıya gitmesinin doğru olmadığı tespitini her fırsatta yapıyorum. 12 liranın 12,5'un altı artık çok suni olur. Tekrar yukarıya dönüşler hızlı olur. Dolayısıyla turizm sektörüne hem finansman açısından, tesislerin yeni sezona hazırlanması açısından çok iyi bakılmalı. Bankalar, kamu bankaları, özel bankalar, Kültür ve Turizm Bakanlığı, herkes seferber olmalı. Bu yaz gerçekten Türkiye turizmde bir rekor kırabilir. 35 milyar dolar bile geçilebilir. Yurt dışındaki gurbetçilerin bile geliş gidişleri hızlanacaktır. Yani sonuçta kendi ülkesi ama Covid'den dolayı insanlar imtina ediyordu. Bu açıdan bu yaza doğru ben faiz indirimlerini bir balans olarak kuru dengelemek, biraz da denge noktasında tutmak, çok da ucuzlamasını, TL'nin değer kazanmasını engellemek için enflasyon da bu seviyelerde olduğuna göre Merkez Bankası faiz indirimini yaz aylarına saklamış olabilir. Euro 15.44, 15.41, 15.53 aralığında dediğim gibi hibrit kurda çok sürpriz yok. 18.51'de İngiliz sterlini 18.44, 18.48 aralığında. 24 ayar altını da 827 lira, 850 lira ufukta göründü. Dolayısıyla hem Rusya'yı, Ukrayna'yı, Amerika'yı, NATO'yu oradan gelecek haberleri takip ediyoruz. Ama yönün yavaş yavaş NATO Genel Sekreteri Stoltenberg bugün Rusya Ukrayna'yı işgal etmek ve savaş çıkarmak için bahane arıyor diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin BM'deki elçisi de her an işgal başlayabilir. Bu anlar çok kritik, Rusya'ya karşı bir şeyler yapılmalı çağrısında bulundu. Rusya'nın da birliklerini Ukrayna sınırından çektiğine dair çok da somut veri olmadığı için tablo gerçekten altın emtia lehine görünüyor. Bu açıdan döviz endeksli mevduat, bakın kurda bir seviye belirleyip buraya girebilirsiniz. Kur riski olsa bile, yükselse bile o kur farkını hazine nasıl olsa garantiliyor. Altın hesaplarında Merkez Bankası var. Dolayısıyla Merkez Bankası bugün çok büyük bir sürpriz yapmadı. Ancak piyasanın tavrı ilginçti. Bakalım bu resleşme başka önümüzdeki günlerde neyi getirecek, ama yön yukarı mı derseniz hayır. Yön kurda bu sıkışık bantta önümüzdeki günlerde biraz daha aşağıya gevşeyebilir ama Mart ayında, Mart sonuna doğru, dem hesaplarının vade bitimine doğru kurda biraz daha yukarı yönlü hareket görebiliriz. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşların abone olmalarını rica ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen alttaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Yarın akşam yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.